Yaşamı, doğayı ve halk sağlığını tehdit eden yasa derhal geri çekilmelidir. A K P iktidarı bir kez daha halkın değil sermayenin çıkarlarını önceleyen, doğayı, emeği, tarımı, kırsal yaşamı ve halk sağlığını hedef alan bir yağma ve sömürü yasası teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine getirmiştir. on üç Haziran iki bin yirmi beşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan ve on dokuz Haziran'da Çevre ve Sağlık Komisyonlarında da görüşülmesi gerekirken sadece Sanayi ve Ticaret Komisyonu'nda görüşülerek yirmi dört saate aşkın bir süre e, komisyon çalıştırılıp teklif kabul edilmiştir. Bu teklif bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifidir ve gerçekte bir talan yasasıdır. Bu teklif Zeytincilik Kanunu'ndan Mera Kanunu'na, Orman Kanunu'ndan ÇED süreçlerine kadar birçok alandaki düzenlemeleri tek bir torbaya sıkıştırarak halkın yaşam hakkını ve doğa korumasını sermaye lehine ortadan kaldırmayı hedeflemektedir. Söz konusu olan halkımızın yaşam hakkını yok sayarak ülkemizin kaynaklarını kontrolsüz bir şekilde sermayeye ve sömürüye teslim etmek, enerji şirketlerine açmaktır. Hazırlık süreci kapalı kapılar ardında hiçbir bilgilendirme yapılmadan, paylaşılmadan, meslek odalarından, bilim insanlarından, sendikalardan ve kamuoyundan tamamen gizlenerek yürütülmüştür. Bu yaklaşım anayasanın eşitlik ilkesini, hukuk devletini yok saymaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde köylüler, hukuk insanları, yaşam savunucuları, Cumhuriyet Halk Partisi ve muhalefet milletvekillerinin tüm uyarılarına ve muhalefetine rağmen A K P ve M H P milletvekillerinin oylarıyla yasa tasarısı komisyonda kabul edilmiştir. Bu yasa zeytinlikleri, tarlaları, meraları, ormanları vahşi sermayenin yağmasına, sömürüye açmakta, halkın, köylünün, çiftçinin geçim kaynaklarını, yaşam kaynaklarını, su kaynaklarımızı, toprağımızı ve yaşam alanlarımızı tehdit etmektedir.
Bu yasayla çevre etki değerlendirmesi, ÇED muafiyeti artırılmaktadır. Zeytinlik alanlar maden ve enerji şirketleri projelerine yasal olarak açılmaktadır. Mera alanları yenilenebilir enerji yatırımlarına açılmaktadır. Ormanlarda özel şirketlere uzun süreli kullanım hakkı verilmektedir. Köylülerin tarlaları acele kamulaştırma yoluyla ellerinden alınmaktadır. Ruhsatsız enerji ve maden tesislerine af getirilmektedir. Orman Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı gibi kamu kurumları tamamen devre dışı bırakılarak, yetkileri gasp edilerek MAPEG adı altında, Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü adı altında tüm süreçlerde karar verme yetkisi olan süper yetkili bir üst kurul oluşturulmaktadır. Belli şirketlerin taleplerine uygun kişiye özel koordinatlarla yasa hazırlanmaktadır. İklim kriziyle mücadele yerine fosil enerji projeleri teşvik edilmektedir. Bu yasa bu haliyle hepimizi ilgilendiriyor. Suyumuz kuruyacak, ormanlarımız, meralarımız yok edilecek. Tarlalarımız bir gecede acele kamulaştırma adı altında elimizden alınacak. Maden ve enerji şirketlerine peşkeş çekilecektir. Su kaynaklarımız madenler tarafından kullanılacak, toprağımız, suyumuz ağır metaller ve kimyasal atıklarla kirlenecektir. Cennet vatan toprağımız maalesef üzerinde ot bitmeyen bir çöle dönüşecektir. Ağır metallerle kirlenmiş su kaynakları ve topraklarda yetişen ürünlerle maalesef gıda güvenliği ortadan kalkacaktır. Biz maden ve enerji projelerinde ÇED etki, çevre etki değerlendirme, ÇED raporu yanında sağlık etkiler, etki değerlendirme raporunun da hazırlanması gerektiğini ısrarla vurgularken maalesef şu anda halk sağlığını olumsuz etkileyecek, sağlıksızlığı ve ölümü dayatan ne kadar düzenleme varsa yapılmaktadır. Halkın yaşam hakkını hiçe sayarak ülkemiz toprakları, suyu, doğası kontrolsüzce vahşi madenciliğe açılmaktadır. Bu yasa Türkiye'nin taraf olduğu çevre sözleşmelerine ve iklim kriziyle mücadele hedeflerine de açıkça aykırıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Doğanın, zeytinliklerin, meraların, ormanların talan edilmesine, halkın, köylünün, çiftçinin emeğinin ve yaşam alanlarının yok edilmesine, bilimin, halk iradesinin ve kamu yararının dışlanmasına, ülke topraklarımızın sermayenin yağmasına ve sömürüye açılmasına, halkımızın sağlıklı yaşam hakkının yok sayılmasına sessiz kalmayacağız. Bu yasa teklifinin geri çekilmesi için demokratik tüm yöntemlerle mücadelemize devam edeceğiz. Bu arada halkımıza çağrı yapıyoruz. Doğayı, emeği, sağlığı ve yaşamı savunmak hepimizin ortak sorumluluğudur. Bu talan ve sömürüye karşı sivil toplum örgütlerini, meslek odalarını, sendikaları, akademiyi, tüm yurttaşlarımızı vatan toprağımıza, ormanlarımıza, meralarımıza, tarlalarımıza, suyumuza ve yaşam kaynaklarımıza sahip çıkmaya çağırıyoruz. Bu ülke sahipsiz değildir. Toprağımıza, zeytinimize, meramıza, ormanımıza, geleceğimize ve vatanımıza hep birlikte sahip çıkacağız. Bu yasa bir an önce geri çekilmelidir.